Merhaba, Nuriş'in El İşi kanalına hoş geldiniz. Bugün size anlatımını yapacağım modelim sekiz ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben iki model üzeri anlatımını yapacağım. Şişime on altı ilmek model için attım. iki de kenar ilmeği olmak üzere on sekiz ilmek attım. Şişim dört numara. İpim orta kalınlıkta. Örgümüzün ilk sırasıyla başlayalım. Örgümün arka yüzüyle başlıyorum. Kenar ilmeğini aldıktan sonra üç ilmek düz örüyorum. iki ilmek ters örüyorum. altı ilmek düz örüyorum. Tekrar iki ilmek ters örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıra sonuna geliyorum. Modelimin kurulumunu yaptım. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpi öne aldım. Burada iki ilmek düzüm var. Burada tersim var. Düz ilmeklerimden ilkisini, ilkini ters ilmeğimin önüne alıyorum. Örmeden şişime aldım onu. Arkasındaki ters ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Burada ters ilmeğimi ön, düz ilmeğimin önüne getireceğim. Ters ilmeğimi düz olarak ördüm. Düz ilmeğimi örmeden şişme aldım. İki model arasında dört ilmek tersim var. İkinci modelimize geldik. Tekrardan burada bir ters ilmeğim var ve iki düzüm var. İlk düzümü, ikinci düzümü önüne aldım. Örmeden şişme aldım. Ters ilmeğimi düze çevirdim. Burada ters ilmeğimi arkadan alıyorum. Düz ilmeğim önde. Ters ilmeğimi düze çevirdim. Düz ilmeğimi de örmeden şişme aldım. iki ilmek tersim var ve kenar ilmeği.
Örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimi olduğu gibi örüyorum. Ön yüzde ters olan ilmeklerim arka yüzde düz. Bu örmediğim ilmeğim, bu sırada onu da örüyorum. Aradaki diğer iki ilmeğim, dördünü de ters olarak örüyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. İpimi tekrar öne aldım. Bir ilmek tersim var ve düz ilmeğim var. Bir önceki sırada yaptığımız işlemi kaydırarak devam ediyoruz. Düz olan ilmeğimi örmeden şişime aldım. Arkasındaki ters ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arada iki düzümüz var. Onları da ördüm. Tekrardan modelimi kaydırıyorum. Ters ilmeğimi düze çevirdim. Düz ilmeğimi örmeden şişme alıyorum. Arada iki tersim var. Bir tersim kaldı. Şimdi kaydırıyorum ondan. Düz ilmeğimi örmeden şişme aldım. Ters ilmeğim ve aradaki iki ilmeğimi düz ördüm. Buradaki ilmeğimi de düz örüyorum ve düz ilmeğimin önüne aldım. Örmeden aldım şişme düz ilmeği de. Kenar ilmeğimle sıramın sonuna geldim. Dediğim gibi arka yüzde herhangi bir işlemimiz yok. Tüm ilmeklerimizi göründüğü gibi örüyoruz. Örgümün ön yüzüne geldim.
Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu defa hiç ör, ilmeğimizi örmeden direkt ilmeklerimin yerini değiştirdim ve düz olan ilmeğimi örmüyorum. Ters olan ilmeğimi yerini değiştirdikten sonra düz olarak ördüm. Aynı şekilde burada da önce onu ördüm. Düz ilmeğimi de örmeden şişme aldım. İlmeklerimin yerini değiştirdim ve ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da düz ilmeğimin arkasından girip örüyorum. Düz ilmeğimi de şişime aldım. Arka yüzde ilmeklerimizi olduğu gibi örelim. Modelin arka yüzünde bir de bir sonraki modelimizi kurmamız gerekiyor. Onun için kenar ilmeğini aldıktan sonra üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. üç ilmeğimi ördüm. İpimi kendime doğru aldım. iki ilmek ters mi örüyorum ve altı ilmek düz örüyorum. Bir modelimiz bitmiş oldu bu şekilde. İkinci modelin kurulumunu yapıyoruz. altı ilmeği ördükten sonra iki ilmek ters örüyorum. Kalan üç ilmeğimi de örüp kenar ilmeğiyle sıra sonuna geliyorum. Bir modelimiz bitti. İkinci modelin kurulumuna başladık. Bundan sonra ilmeklerimiz aynı şekilde, sıralarımız aynı şekilde devam ediyor. Her sırada burada olan şu iki düzümüzü yanlara doğru açıyoruz. İlmeklerin yerini değiştirerek açıyoruz ve ön yüzde bu ilmeklerimizi örmüyoruz. Modelimin anlatımı bu şekilde. Modelim biraz daha ilerlemiş hali. Oldukça kabarık duran bir model. Örgümün arka yüzü.
Her iki örgüyü de dört numara şişle ördüm. Buradaki ipim biraz daha kalın. Bu daha dokulu oldu. Buraya kadar beraber ördük. Dediğim gibi buradan sonra tekrar ilmeklerimiz açılıyor. Buradaki ilmekler de orta tarafa doğru kayıyor. Yapmayı düşünen herkese şimdiden kolay gelsin.